Güvenli yolculuklar dileriz şeklinde bir motto seçilmiş. Biz de buna uygun özellikle sizin de e, video olarak çektiğiniz bir hareketine bakar hayatı e, afişlendirdik efendim. E, bu kapsamda arka bölümünde de yine e, oluşabilecek risklerin neler olduğunu kısaca e, özel olarak
Sağ olun. Sağ olun efendim. Size de.
Çok pardon.
Hayatımız bizim için de büyük. Onun için mutlaka kemer takmayı unutmayın. Merhaba. Nasılsınız? İyi misiniz? Hayırlı yolculuklar kardeşim. Nereden nereye böyle? Mardin'lisiniz.
Evet, bugün tabii yani bayrama çok az bir zaman kaldı. İnşallah bu süre içerisinde vatandaşlarımızın araç kullanırken daha duyarlı olmaları konusunda uyarılarda bulunuyoruz. Özellikle emniyet kemerinin takılması konusunda uyarılarda bulunuyoruz. Ve bayrama giriyoruz. Hiç kimsenin üzülmesini istemiyoruz. Hiç kimsenin e, sıkıntılı günlerle karşı karşıya kalmasını istemiyoruz. Onun için tüm sürücülerimizden ve e, oradaki bulunan vatandaşlarımızdan lütfen emniyet kemerlerini takmalarını rica ediyoruz. Ve bayrama da herkesin kemerli girmesini istiyoruz. Yani bayramınız kemerli olsun diyoruz. Sağ olsun bizim e, sürücülerimiz de bu konuda duyarlı olduklarını görüyoruz. Trafik tedbirlerimiz çok güzel bir şekilde alınmış. E, ilimizin her tarafında bu uygulamalar yapılıyor. İnşallah kazasız belasız e, bayrama hep birlikte sıkıntısız gireceğiz diye düşünüyorum. Özellikle yaralamalı trafik kazalarında eğer emniyet kemerini kullanırsak bu riski yüzde altmış civarında azalttığımızı görüyoruz. Özellikle bu uyarıyı yapıyoruz. Yani şu an Türkiye'nin her tarafında hem emniyetimiz hem jandarmamız bu konuda tüm insanlarımızın duyarlı olması konusunda, özellikle sürücülerimizin duyarlı olması konusunda uyarılarda bulunuyor. Onun için ben burada yirmi dört saat görevi başında bulunan hem emniyetteki personel arkadaşlarımıza hem jandarmadaki personel arkadaşlarıma çok teşekkür ediyorum ve şimdiden tüm vatandaşlarımızın bayramını tebrik ediyoruz. Hayırlı bayramlar diliyoruz inşallah.
Abi çekiyorum oradan bir iki dakika hemen bir şey olsun.